Senin saçı sarı yapmışım yanlışlıkla. Siyahtan devam, yani kahverengiden devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, özür dileriz böldüğümüz için.
E Aren hoş geldin. Hoş bulduk valla. Bir tane dayı. Hay pardon amca. Yanlış mı söyledim? Neyse oturacak iyi ki iki üç tane koltuğumuz var da buraya oturabiliyoruz. Anne.
Aşkım ben geldim.
Ceren yine mi sen ya? Uğraşamam seninle hadi.
Sen polis mi oldun bebeğim?
Ay artık biz seninle uğraşamayız ya. Yürü git.
Zaten ben Eren'den daha
Anne.
Bak.
Anne
yakışıklı birisi gördüm.
Tamam korkma korkma.
korkuyorum.
O cadı cadı.
Ay ben cadı diyenler var. İmdat.
Iy. Bak bu galiba senin kardeşin Emine aşık oldu, haberin olsun.
Polis.
Aman ya.
Abi.
Abicim hoş geldin. Görmedim seni ya. Çok güzelleşmişsin.
Çekil lan. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Zaten güzeldim.
Ceren sen.
Hayırdır oğlum, sen kimsin?
Çekil be Ceren.
Anne aklına sokma beni.
Tamam gel gel.
Ya yapma lan. Kimsin sen? Allah Allah. Ben Eren falan değilim ha. Kendine gel. Ne yaptın lan? Oha. Ceren yok artık.
Öptü haberin olsun.
Git şu evden. Yürü git.
Yürü git ya, öptü bir de.
Abi bu kim söyler misin?
Ya benim liseden sevgilim vardı ya hani.
Salak bir cadı işte ya.
Elisa bilmiyor musun ya Ceren'i? Ya tipini değiştirmiş alt tarafı.
Biliyorum ya.
Elisa o cadı cadı, sen onu takma.
Gel aşkım gidelim. Gel.
Ya aşkım.
Ya sen hayırdır benim abime? Ha hayırdır? Sana ne be?
Ya kendinize gelin artık.
Senin abin benim sevgilim. Hmm, aynen sanki abim seni kabul etti de. Evet.
Ya yeter artık, kesin bir çenenizi ya.
Sen de kes.
Ceren sana kendi çeneni kes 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 kes.
Anne kalkma.
Tamam tamam.
Küçük velet. Sen de mi buradaydın?
Ya! Çekil lan. <laughs>
Ya yeter, kendinize gelin artık. Ceren artık şu evden yürü git.
Ay. Abi bu kadın gitmezse ben bu kadının saçını yolacağım.
Elisa sen de bir dur artık ya.
Evet ya dur sana ne?
on yedi yaşına gelmişsin havalanıyorsun insanlara. Kendine gel.
Ben sana daha büyüğüm velet.
Dur sen de Ceren artık. Kendine gel otur.
Sana ne be? Gel aşkım seninle beraber oturalım.
Ya yeter bir sal beni. Abi ben gidiyorum, çekemeyeceğim bunu ya.
Ben de seninle beraber geliyorum.
Ya saçma mı, bir bana aşık oluyorsun bir ona aşık oluyorsun. Bak çarparım seni, yeter.
Bu Ceren cadısı herkese aşık oluyor haberlerde.
Benim kalbim. Benim kalbim şu çocuktan başka birisini görmez.
Ya
Aynen aynen, çok daha dün bana aşıktın, hatta bir saat önce.
gidip Aren'e aşık olmuş haberlerde.
Allah'ım ya, ben yukarı mı çıksam ne yapsam? Of sabır ya.
Of ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sana ne be, ben şu e, beyaz kazaklı bir o, ona aşığım ben. Adı ne?
Aren'e yani. Aren benim erkek kardeşim bak. Sus yeter.
Oo, senin erkek kardeşim aynı sana benzemiş zaten, yakışıklı.
Bana mı benziyor? Çok benziyoruz birbirimize. Aynen tıpatıp aynıyız.
He he çok benziyorlar bak bak.
Kardeş olduğumuz için soyumuzda var. Bak Elsa da bize benziyor. En çok da tabii Aren'e benziyor.
Bence de daha çok Aren'e benziyor ama.
Elisa bence daha çok boka benziyor.
Ha sensin o.
Aynen aynen.
Sen boka benziyorsun asıl. Elisa'ya.
Bana bak.
Ya ya dur dur.
Abi dur sen dur dur dur. Gel bakayım sen bana aşıksın değil mi? Gel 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 gel. Madem bana aşıksın başka kişilere hatta dur dur dur. Ailemle beraber ilişkilerime karışma yeter.
Kızım sen kimsin ya, çık. Ay.
Ova?
Efendim.
Evet. Ova. Yani çok asi olmadı mı bu?
Bence hiç öyle olmadı.
E, tamam öyle diyorsan öyle olsun. Ee, bana bir şey mi demek istiyorsun, bir saattir duruyorsun burada?
Ben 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 sana aşığım.
Ne? Gerçekten mi? Şaka mı yapıyorsun?
Yok gerçek.
Ee, o zaman. <laughs> Tamam ben de açıklayayım istersen artık.
Ne?
Ben de sana aşığım.
Yaşasın. Ayağım beni öptü, yaşasın.
Ay kim çağırıyor acaba? Ana ova çağırıyor. Ova sen mi çağırıp duruyorsun?
Ova?
Yok ben değilim.
Ay bu da Ceren sanıp duruyor. Anne ben korkuyorum, anne ben korkuyorum deyip duruyor ya.
Ama.
Ay bu tatlı çocuk kim acaba? Tabii ki de Asya.
<laughs> Ova abla, ben seni çok özledim.
Ben de senin bebeğim.
Ceren'den korkuyor. Senin çağırmanı Ceren sanıyor.
Evet çünkü çok benziyor sesleriniz. Ama Ceren beni korkutuyor çünkü.
Evet. Hmm, konuştuğu için Ceren cadısı.
C ben C'nin başını yoldum, gönderdim zaten.
Bravo.
Elisa. Elisa.
Efendim.
Bu gece bizde mi kalacaksın, Arenler'de mi kalacaksın yoksa annemlerde mi kalacaksın? Annem akşam gelecek mi zaten?
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi?
Ee, burada kalırım herhalde.
Efendim.
Ya ben bugün sizde kalsam olur mu?
Tamam.
Bir şey olmaz.
Oo, o zaman kız gecesi yaparsınız. Dördünüz birlikte.
Ben yok muyum?
E, tabii anne sen ne yapmak istiyorsan yapabilirsin.
Annem de katılsın ya.
Arkadaşlar bende bir sürü maske var. Şey hani şimdi Asya'da isteyecek ya, o yüzden ona da maske aldım, çocuk maskesi. Bakın böyle. Çok tatlı.
Ay çok tatlı.
Evet ya, ben de çok seviyorum ya maskesini.
Evet. Selamlar, biz geldik.
Ya.
Asya'nın üstünü giydirdi. Anneannesi Arda'ya bakıyor şimdi. Gelmeyecekmiş. Çok yorgun, başı ağrıyormuş biraz.
He.
Ben de çocuğu ona emanet ettim.
He tamam o zaman.
Hadi maske yapalım ya.
Tamam. Bak Asya, sana da maske var.
Yaşasın nerede?
Elimde.
Çocuklar için anne.
Evet. Şapkanı çıkar. Şapkan ıslanır yoksa.
Çok güzel oldum ya.
Evet, çok tatlı oldun. Kızlar oradan istediğiniz maskeyi seçin.
Dur ben hemen. Ben tabii ki de bundan alacağım. Ee, portakallı olsun. Çok güzel çünkü. Portakallıyı beğendim ben.